Şimdi o zaman Şebnem ve Tolga'ya dönelim. Bir onları tanıyalım. Siz de bu arada bir soluklanın bakalım neden böyle oldu. Bir rahatlayalım. Düzelteceğiz orayı. Hoş geldiniz. Bir tanıyalım sizleri.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben Şebnem Yücelik, 42 yaşındayım. Erzurum doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. 15 yıllık evliyiz. Eşimle, evet, 15 yıllık evliyiz.
15 yıldır. Maşallah efendim.
11 yaşında Yavuz Selim isminde bir oğlumuz var.
Maşallah.
Marmara Tarih mezunuyum. Öğretmenlik yaptım kısa bir süre fakat oğlumu kendim büyütmek istediğim için onunla birlikte ona öğretmenlik yapıyorum diyelim.
Ne güzelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tolga seni tanıyalım.
Merhaba, Tolga Yücelik. Ben de Erzurum doğumluyum eşim gibi. 46 yaşındayım. Mühendisim. 15 yıllık evliyim. Size de tavsiye ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim Tolga, sağ ol.
Buradaki en kıdemli olarak. Hayata güzel bakmaya çalışıyoruz.
Şunu duydum. Böyle misafirler gelsin. Onlara masalar kuralım.
Evet.
Beraber yemek yiyelim, sohbet edelim.
Evet.
Bu yani benim de çok sevdiğim bir şeydir. Bu nasıl bir his Tolga?
Ya bizim kültürümüz gereği biz Anadolu insanı olarak böyle misafir ağırlamayı, misafirleri yedirmeyi, içirmeyi çok seven bir toplumuz. Biz de akrabalarımız, arkadaşlarımız sağ olsunlar davet ediyoruz, geliyorlar.
Ne güzel.
Masa çoğaldıkça biz mutlu oluyoruz.
Vallahi harika, eğlencelisiniz. Çağırırsanız bir gün davete inşallah icabet ederiz.
Tabii ki çok mutlu oluruz.
Tabii ki. Çok mutlu olurum.
Bekleriz.
Efendim çok da güzel, gerçekten güzel bakan bir çift. Umarım hayatınızın sonuna kadar da bu şekilde bakarsınız.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Sizlere şimdiden başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Şöyle bir ufaktan yarışmamıza girelim.
Tabii.
Bir başlayalım efendim. Şebnem ve Tolga için o zaman bu etaptaki ilk dört harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi L.
Lale. L-A-L-E.
Lale.
Lift. L-I-F-T.
Lift. Maalesef.
Loca. L-O-C-A.
Loca olabilir mi? O doğru yerde.
Loku. L-O-K-U.
Loku. Deneyelim mi? L-O-K-U. Sözlüğümüzde var mı?
Olmayabilir. Ha.
Maalesef yok.
Logo.
Logoymuş. Evet. Loku birazcık ben şey diyorum, can havliyle son anda gelen kelimeler.
Evet, süreyi kurtarmak için son anda tamamlayalım dedik.
Evet evet. Yine size de aynı hatırlatmayı yapayım. Çıkan harfe takılmayalım. Yeri geldiğinde sadece türetelim. Bize yardımcı olsun. İlk masamız bunu güzel yapmıştı Buğçe 1-2 noktada. O aklımızda olsun. Efendim Şebnem ve Tolga için o zaman bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ ve süremiz başladı.
İnci. İ-N-C-İ.
İnci.
İğne. İ yumuşak G N E.
Deneyelim efendim iğneyi. Maalesef.
İnşa. İNŞA.
İnşa. İ-N-Ş-A. A var ama orada değil.
İlik. İ-L-İ-K.
İlik. Görelim efendim. Son hakkımızdır. Bir A'mız var. Yeri belli olmayan. O A nerede olabilir?
İfşa. İ-F-Ş-A.
İfşa deneyelim. Ne yazık ki değildi. İzah.
İzah.
O F'nin daha önce çıktığını görünce o yüzden birazcık üzüldüm ama izah olacaktı kelimemiz.
Evet.
Çok kolay bir kelime değildi.
Evet.
Sadece biraz daha değişik harfleri kullanırsak bulma ihtimalimiz olan bir kelimeydi. Tam zamanıdır. Hemen telafi edelim bunu. Efendim şimdi Şebnem ve Tolga için bu etaptaki üçüncü dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi T'ymiş.
Taht. T-A-H-T.
Taht deneyelim.
Tura. T-U-R-A.
Tura var mıdır? Ne yazık ki.
Tork. T-O-R-K.
Tork deneyelim efendim. T-O-R-K. Şöyle kullanmadığımız harflere daha çok bakalım.
Tifo. TIFO.
Tifo deneyelim. T-I-F-O. Hay Allah.
Terk. T-E-R-K.
Terk dedik son hakkımızda. Ne yazık ki değilmiş. Tınıyım.
Ana.
Harika kelimeler türettik. Sadece o ı'yı yakalamakta bir ufak talihsizlik
Evet.
Evet.
oldu. Tork da bu arada ivme olarak herhalde kullanabiliriz. Doğru mudur Tolga?
Evet, doğru.
Hani ivme diyebiliriz. Motorlu araçlarda özellikle.
Kesinlikle.
Şimdi puzzle kelimeyi bilelim. Şu kasayı bir hareketlendirelim. Bir hareketi olsun kasanın.
Evet.
Boş kasalara dayanamam efendim. O yüzden Şebnem ve Tolga'dan rica ediyorum güzel bir anda bunu yakalayalım. Şimdi onların 9 harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış, buyursunlar. Öksür. Şimdi derin derin nefes alıp ver demişiz. Nedir bu? S.
Steteskop.
Steteskop olabilir mi? Neden olmasın, tebrik ediyorum. <laughs> Güzel bir kullanımda yapmışız steteskopla alakalı. Bu bize 950 lira kazandırdı. Hiç fena durumda değiliz. Hiç merak etmeyin. Serap ve Osman, 500 liramız var ama orayı toparlayacağız şimdi ikinci etapla birlikte. Buğçe ve Çağrı, siz güzel başladınız.
Sağ ol.
2400 güzel bir rakam ama bakalım ikinci etapta ne olacak?
Teşekkür. Tabii.
O halde efendim ben de gayet meraklıyım. İkinci etap hiç zaman kaybetmeden başlasın. Lingo Türkiye ikinci etabıyla devam edecek diyelim.